Su, yaşamın kaynağı olan bir madde. Örneğin insan vücudunda gerçekleşen bütün işlevlerde suya ihtiyaç duyuluyor. Bu nedenle dünya dışındaki yaşam arayışlarında sıvı haldeki suyun varlığı araştırılıyor. Uzaydan bakıldığında gezegenimiz mavi bir küre olarak görünüyor. Bunun nedeni yüzeyinin yaklaşık %71'inin suyla kaplı olması. Sıvı haldeki su, Dünyayı Güneş sistemindeki diğer gezegenlerden ayıran en önemli madde. Jeolojik kanıtlar sıvı haldeki suyun 3,8 milyar yıldır dünyada var olduğunu gösteriyor. Genellikle bir maddenin erime ve kaynama sıcaklıkları arasında büyük farklar vardır. Ancak su görece dar bir sıcaklık aralığında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabilir. Peki, yaşamın kaynağı olan su gezegenimizde düşündüğümüz kadar fazla mı? Dünyada 1 trilyon 386 milyar kilometre küp, yani yaklaşık olarak 1385 kilometre çapındaki bir kürenin hacmine eşit miktarda su var. Dünyadaki suyun %96,5'i okyanuslarda, geri kalan kısmı ise su buharı şeklinde atmosferde, okyanuslarda, göllerde, nehirlerde ve buzullarda bulunuyor. Ancak canlıların yaşamı için tatlı suya ihtiyaç var. Dünyadaki suyun sadece %2,5'ini tatlı sular oluşturuyor. Küresel ölçekte su tüketimi her geçen gün artıyor. Ayrıca küresel ısınma nedeniyle iklimdeki değişim, aşırı hava olaylarının sıklaşması ve temiz su kaynaklarının kirlenmesi, temiz tatlı su kaynaklarının giderek tükenmesine neden oluyor. Dünya ülkelerinin 1/3'ünün suya erişimi yok veya çok kısıtlı. Dünya nüfusunun %18'i ise temiz suya ulaşamıyor. Su kaynaklarının azalması, göç ve salgın hastalıklar gibi olumsuz etkilere yol açıyor. Dünyadaki temiz tatlı su kaynağı sınırlı. Bu kaynağın sürekli kullanılmasına rağmen tükenmemesinin nedeni, su döngüsü olarak isimlendirilen bir süreçle suyun küresel ölçekte geri döndürülmesi. Her yıl 577 bin kilometreküp su bu döngü içinde devir daim oluyor. Bu suların 502.800 kilometreküpü okyanus yüzeyinden, 74.200 kilometreküpü ise karalardan buharlaşıyor. Buharlaşan sular atmosferde yukarı doğru hareket ettikçe soğuyor ve yoğunlaşıp yağışa dönüşüyor. Böylece buharlaşanla aynı miktarda su yağışla okyanuslara ve karalara tekrar ulaşıyor. Kara yüzeyinden buharlaşma ile uzaklaşan ve yoğunlaşma ile karalara tekrar dönen su miktarı arasındaki fark yılda 44.800 kilometreküp. Bu rakam akarsu ve yeraltı suları ile karalardan okyanuslara taşınan su miktarlarına eşit.
Bu insanların yaşamsal ihtiyaçlarını ve ekonomik faaliyetlerini sürdürebilmek için gerekli tatlı su kaynağıdır. Ancak tatlı sular yer kürede eşit olarak dağılmıyor. Bazı bölgeler su kaynakları açısından daha zenginken bazı bölgelerde su kaynakları hayli kısıtlı. Yıllık 42.700 kilometre küp tatlı su kaynaklarımız yaklaşık %32'si Asya'da, %28'i Güney Amerika'da, %7'si Avrupa'da, %6'sı ise Avustralya'da bulunuyor. Bir bölgede tatlı su kaynaklarının miktarının ihtiyaç duyulan su kaynaklarından az olması su stresi olarak adlandırılıyor. Dünya genelinde özellikle Afrika'da su stresi yüksekken Kuzey Amerika'da su stresi düşük seviyededir. Türkiye tatlı su kaynakları açısından ne durumda? Ülkemizin yüzey ve yeraltı tatlı su potansiyeli yılda 112 kilometre küp. Günümüzde 95 kilometre küp yüzey suyu potansiyelimiz ancak 27,5 kilometre küpünden yararlanabiliyoruz. Bu kaynakların yaklaşık %76'sı sulamada, %14'ü içme suyu olarak, %10'u ise sanayide kullanılıyor. Ülkeler yılda kişi başına düşen kullanılabilir tatlı su miktarına göre sınıflandırılıyor. Bu değerin 1000 metreküpten az olması su kıtlığı, 1000 ila 1700 metreküp arasında olması su stresi, 1700 metreküpten fazla olması ise su zenginliği olarak nitelendiriliyor. Ülkemizde kişi başına düşen kullanılabilir tatlı su miktarı 1555 metreküp. Yani Türkiye su stresi sınıfına dahil olan ülkeler arasında yer alıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü verilerine göre 2025 yılında su stresi yaşayan ülkelerin oranı %34'e, su kıtlığı yaşayan ülkelerin oranı ise %15'e ulaşabilir. Ayrıca 2050 yılında 9.4 milyara ulaşması öngörülen dünya nüfusunun %40'ı su sıkıntısı çekebilir. Dolayısıyla ülkemizde ve dünya genelinde su kaynaklarının verimli kullanılması her geçen gün daha da önemli hale geliyor. Örneğin banyo süresini kısaltmak, meyve ve sebzeleri akan suyun altında yıkamak yerine içi dolu bir kapta bekleterek yıkamak, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi gibi aletlerin su tasarrufu yüksek olanlarını tercih etmek alabileceğimiz önlemlerden sadece birkaçı. Çünkü doğrudan tükettiğimiz suyun yanı sıra dolaylı yoldan da tatlı su kaynaklarının harcanmasına neden oluyoruz. Örneğin giydiğimiz bir tişörtün üretilmesi için, yani pamuğun tarlada üretilmesinden fabrikada ipliğe ve tişörte dönüşmesine, satılacağı mağazaya nakliyesinden bize ulaşana kadar süreçte kullanılan su miktarı yaklaşık 2500 litre.
Su ayak izi olarak isimlendirilen bu kavram, bir bireyin doğrudan ve dolaylı olarak harcadığı su miktarını gösteriyor. Dünya nüfusu her geçen gün artarken tatlı su kaynakları daha fazla kirleniyor. Bu nedenle sadece kendimiz için değil, gelecek nesiller ve diğer canlılar için de temiz tatlı su kaynaklarını korumak hayli önemli. Bu konuda farkındalık oluşturmak amacıyla 22 Mart tarihi her yıl Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Su Günü olarak kutlanıyor. Biz de suyu en verimli şekilde kullanmaya dikkat ederek kendi su ayak izimizi küçültebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.